Merhaba arkadaşlar, canlıların ortak özelliği olan bir diğer özellik beslenmeyle devam ediyoruz. Şimdi beslenme deyince aklımıza sadece biz geliyoruz değil mi doğal olarak? İşte yemek yememiz, abur cubur yememiz, işte sağlıklı beslenmemiz, sağlıksız beslenmemiz, bir şekilde ağız yoluyla biz bu beslenme olayını gerçekleştiriyoruz. Peki ben size ya da anneniz size ya da işte ebeveyniniz kimse size para veriyor. Diyor ki al oğlum bu parayı kendine beslenmeni dışarıdan temin et. Peki biz neler yapıyoruz? Gidiyoruz, aklımıza direkt ne geliyor? İki arkadaş birleşiyoruz. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz hamburger yiyoruz. Ne yapıyoruz? Pizza yiyoruz. Ne yapıyoruz? Kola içiyoruz. Sağlıklı beslenmiyoruz genellikle. Ama bizim en çok dikkat etmemiz gereken şey sağlıklı beslenmek. Çünkü biz gelişim çağındayız. Yani sizler gelişim çağındasınız. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Dikkatli ve düzenli beslenmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, şimdi öyle bir şey ki bu fast food yani hazır yemekler maalesef çok yaygın. Konumuzun aslında en önemli yeri, burayı iyi dinle. Sen en önemli olan bu savaşı kazanmamıza yardımcı olmak için kendine dikkat edeceksin. Çünkü amaç burada sizleri aynı buradaki resimde gördüğümüz gibi kilo problemleriyle karşı karşıya bırakmak. Şimdi konumuza dönelim. Bizler nasıl besleniyoruz? Bizler işte sebzeler yiyoruz, meyveler yiyoruz, et yiyoruz. Bizim beslenmemiz bu şekilde ama herkes bizim gibi beslenmiyor. Mesela kuşlar, mesela böcekler, mesela işte tek hücreliler, tek bir hücre nasıl beslenebilir? İşte hücrenin içine o amipte gördüğümüz mesela yalancı ayaklarla besin alacak ya da hücre yüzeyinden bir şekilde besin girişi olacak. Biz çünkü bütün canlılar ne yapıyorduk? Bütün inorganik maddeleri, neydi bunlar? İnorganik maddeler işte su, asit, baz, tuz, mineraller. Bunları dışarıdan almak zorundaydık. İşte bunları bu alım işlemleri yapılırken maalesef hepimizinki aynı değil. O yüzden birçok şeyi bilmek gerekiyor. Tamam, beslenme ile bakalım biz neden besleniyormuşuz? Beslenme ile bizim vücudumuzda neler gerçekleşiyormuş? Arkadaşlar biz enerji ihtiyacımızı karşılamak için besleniyoruz. Bizlerin en önemli sebebi beslenmede enerji ihtiyacı karşılamak. Hücre yapısına <coughs> pardon. Hücre yapısına katılacak olan maddeleri biz beslenmeyle alıyoruz. Yeni hücrelerimizi beslenme sonucu aldığımız besinlerden enerji elde ederek oluşturuyoruz. Gene hücrenin enerji ihtiyacını, var olan hücrelerimizin enerji ihtiyacını ya da hücre içerisindeki yaşamsal faaliyetlerin düzenlenmesinde biz yine ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmak lazım? Beslenmek lazım. Peki, tüm canlılar, bunu asla unutmayacaksın. Dışarıdan inorganik besinleri hazır olarak alacak. Çünkü hiçbir canlı inorganik besin sentezleyemeyecek. Şimdi bak şöyle bir şey oluşuyor. Hocam Ne gördük biz? İşte anabolik reaksiyonlarda, dehidrasyon sentezi reaksiyonlarında su açığa çıkıyor. Tamam ama sen var olan suyu açığa çıkarıyorsun. Sen kendin su sentezlemiyorsun. Anlaştık mı? Karıştırmıyorsun. Unutmuyorsun. Biz inorganik maddelerin hepsini ne yapıyoruz? Dışarıdan almak zorundayız. Aferin. Devam ediyorum. Şimdi beslenme şekillerine göre de canlıları üçe ayırıyoruz. Bitkiler gibi, bazı prokaryotlar gibi ototrof beslenenler. Ototrof, otobiyografi gibi düşün. Kendi kendine, kendisi besinini üretiyor. Hocam işte ben bağ bahçe ekiyorum, ben işte makarna yapıyorum, melemen yapıyorum besinimi. Hayır, öyle hazırlamaktan bahsetmiyorum var olan şeylerden. Nasıl yapıyor? Kendisi inorganik maddeler arıyor, organik madde sentezliyor. Kendi besinini oluşturuyor. Tabiatta çevremize baktığımız zaman ağaçlar, ormanlar, işte oradaki bitkilerin hepsi ototrof. Tam parazit bitkiler hariç bütün bitkiler, gördüğümüz gibi değil mi? Yeşillik alandaki bütün bitkiler kendi besinlerini kendileri üretiyorlar. Peki heterotroflar nasıl? Şimdi izlemişsinizdir belgesel falan. Aslan koşuyor, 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 hop yakalıyor. Antilopu bir güzel afiyetle yiyor, midesine indiriyor. Şimdi işte bunlar hazır tüketici canlılar. İlla antilop mu yemesi lazım? Hayır, dışarıdan herhangi bir şeyi kendisi üretemediği için besinlerin hepsini dışarıdan temin ediyor. Heterotrof beslenme diyeceğiz biz buna. Bir de hem ototrof hem heterotrof beslenme var ki biz bunlara miksotrof diyeceğiz. Peki bu miksotroflar nasıl canlılar? Arkadaşlar bunlar ortamına göre, yani ne? Param varsa yerim, yoksa yemem. Onun gibi bir şey. Nasıl? Bunların ototrof beslenme mekanizmaları fotosentez, yani ışık gerekiyor. Bunlar ışık olan ortamda kendi besinlerini çok rahat kendileri üretebiliyorlar. Ama ışık olmayan ortamda ne yapıyorlar? Hazır alıyorlar. Ne insan, bizler diyoruz ya, umduğunu değil bulduğunu. İşte ummadığı olduğu zaman bulduğunu yiyor. İnorganik maddelerin organik maddelere dönüşümü sadece ve sadece ototrof canlıda gerçekleşiyor. Yani size bir soruda derse ki bu canlı inorganik maddeden, inorganikten organik madde sentezi yapıyor. O zaman bu canlı neymiş? Ototrofmuş. Aferin. Mükemmelsin. Devam ediyorum. Ototroflar anlattık zaten. Resmini de gördük. Nasıl canlılardı? Kendi besinini kendi üreten canlılardı. Şimdi burada da karıştırılan bir şey var ama sen artık karıştırmayacaksın. Neden? Çünkü ben sana öğretiyorum. Kendine özgü organik madde üretimi, bu kendine özgü denilen şey var ya, işte burada protein sentezinden bahsediyoruz. Protein sentezini bütün canlılar gerçekleştiriyor. Hepimizin ortak özelliğiydi. Hatırladın mı? Hücresel yapıda ne vardı? Ribozom vardı. Prokaryotta da ortaktı, ökaryotta da ortaktı, bütün canlılarda vardı. Peki o zaman ribozom protein sentezlediğine göre kendine özgü Kendine özgü madde sentezi, kendine özgü madde üretimi yani protein sentezi bütün canlılarda vardır. İnorganikten, tekrar söylüyorum, inorganikten organik madde sentezi, organik monomer sentezi sadece ototrof canlılarda var. Bir de yeri gelince ototrof, yeri gelince heterotrof görünen canlılarda olacak. Bunu unutmuyorsun. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Bak ne güzel bir ağaç. Bu ağaç etrafındaki o bitkiler, o otlar gördüğünüz hepsi kendi maddelerini, kendi besinlerini kendi sentezliyor. Tabii ki dediğim gibi tekrar inorganik maddeleri yine dışarıdan alıyor ama kendi besinlerini kendileri ışık yardımıyla oluşturuyorlar. Bünyelerinde gerek depo ediyorlar, gerek yapılarında kullanıyorlar, hücrelerini yeniliyorlar, var olanı geliştiriyorlar gibi gibi gibi. Mükemmelsin. Şimdi bu ototrofun da iki çeşidi var. Bak kafan karışmasın. Biz beslenmeyi üçe ayırdık. Dedik ki beslenme ototrof, heterotrof ve hem ototrof hem heterotrof. Şimdi ototrofu da kendi içinde neye ayırdık? İkiye ayırdık. Fotoototrof ve kemoototrof olmak üzere ikiye ayırdık. Peki biz bu fotoototrofta isminden de belli. Fotoototrof, ışık, kayıt, hani foto değil mi? Işık aklına gelecek. Fotoototrofta klorofil ve ışık enerjisi sayesinde inorganik maddelerden organik besin, organik madde sentezi yapabilen canlılara biz fotoototrof canlılar diyeceğiz. Kimleri buna örnek verebiliriz? Alg, bitki, öglena, siyanobakteri, mor yeşil sülfür bakterisi, hidrojen bakterisi gibi bakteriler ne yapıyormuş? Fotoototrof olarak ışık ve klorofil mekanizmasıyla inorganik maddelerden kendi besinlerini üretebiliyorlar. Peki kemoototrof, şimdi bunun içinde <laughs> hani kemoda öyle bir ışık falan değil. Kemoda böyle kimyasal aklına gelecek. Bak zaten ismi K, K ile başlıyor. Kimyasal aklına gelecek. O zaman kemoototroflarla ilgili bilmen gereken inorganik maddeleri oksitlenmesiyle ortaya çıkan kimyasal enerjiyi kullanarak inorganik maddelerden organik besin sentezliyorlar. Anlaştık mı? Buna inorganik madde oksidasyonu da deniyor. Kemoototroflar örnek olarak nitrit, nitrat bakterisi gibi bakteriler de verebilir ama burada hiç unutmaman gereken bir şey var. Artık ben söylüyorum ve mümkün değil unutmuyorsun. Sadece prokaryot canlılar kemoototrof yapabiliyor. Peki prokaryot canlılar nasıl canlılardı? Tek hücreli canlılardı. Mükemmelsin. O zaman biz prokaryot canlılara içinde bakteri olan canlılar diyebiliyorduk değil mi? Geneli demek ki prokaryot canlıların bakteri ve arkebakteriler kemoototrof yaparak, yani İnorganik maddeleri kimyasal enerji, o inorganik maddelerin oksitlenmesiyle açığa çıkan kimyasal enerjiyi kullanarak organik maddelere dönüştüren, kendi besinlerini sentezleyen bakteriler ya da canlılardır diyebiliriz. Peki devam ediyoruz. Şimdi burada güzel bir şema yaptık. Arkadaşlar fototrof canlılar, kemototrof canlılar. Biz ne dedik? Birisi ışık kullanıyor. Burada ATP yazdım ama sen şunu bileceksin. İnorganik maddenin oksitlenmesiyle açığa çıkan enerjiyi kullanarak, o enerjiyi ATP'ye çevirerek ne yapıyormuş? Besin elde ediyormuş. Peki bu besini elde etmek için arkadaşlar bak buraya iyi bak. Glikoz yıkımı evrenseldir. Yani glikoliz, glikoz yıkımına biz glikoliz diyeceğiz. Glikoliz bütün canlılarda ortaktır. Şimdi karbondioksit özümlemesi solunum değil. Bunu çok böyle çelişkiye düşürecek sorularda falan çıkıyor. Aklın karışıyor. Bu solunum değil. Karbondioksit özümlemesi fotosentez veya kemosentez. Bunu bileceksin. Ve sadece ototrof canlılarda görülür. Kimdi bunlar? Fotoototroflar ve kemoototroflar. Harikasın. Devam ediyorum. Şimdi geldik heterotroflara. Dedim ya, bu benim ilk aklıma gelen hep o aslanın koşuşu oluyor, o antilopa doğru. Yani biz de öyleyiz değil mi? Biz nasıl besleniyoruz? Et yiyoruz, ot yiyoruz ama dışarıdan alıyoruz bütün besinleri. Tabii sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeniz de sizden sonrakilere olan borcunuz. Kendinize dikkat edeceksiniz. Kendinizin kıymetini bileceksiniz. Anlaştık mı? Organik besinleri hazır olarak tüketen canlılarız. Biz ve bizim gibiler. İhtiyaç duyduğumuz bütün enerjiyi nereden? Dışarıdan hazır olarak alacağız. Peki bunlar da kendi içinde üçe ayrılıyor. Holozoik, saprofit ve parazit. Holozoik'i kısaca etçil, otçul, hepçil olarak ayırabiliriz. Sen zaten bunların hepsini biliyorsun. Mükemmelsin. Bir de hem ototrof hem heterotrof var ki ben sana zaten bunu söyledim. Burada hem üretici hem tüketici özelliği gösteriyor. Söylediğim gibi param varsa yerim, yoksa yemem hesabı. Kim var? Burada zaten iki örnekten başka örnek genellikle karşına çıkmayacak. Böcekçil bitki ve öglena. Peki iki canlının da ototrof beslenme mekanizması az önce de söyledim. Neymiş? Fotosentezmiş. Işığa ihtiyaç duyuyormuş. Bak burada ne var? Bak şimdi slaytımı temizliyorum. Sana böcekçil bitki gösteriyorum.
Arkadaşlar hani şu Mario oyununda böyle bir şeyin içinden çıkıyor da böyle bir dikenleri var, böyle tak ona tutunursan yanıyordun, canın gidiyordu falan. İşte <laughs> ona benzetmeye çalışmışlar. Şimdi bu böcekçil bitkiler azotça fakir topraklarda yetişiyor. Neden buna ihtiyaç duyuyor? Neden birini sindirmeye ihtiyaç duyuyor? Bir canlıyı sindirmeye ihtiyaç duyuyor? Çünkü azotça fakir olduğu için azot ihtiyacını o canlıdan karşılıyor. Anlaştık mı? Bak nasıl yutacak şimdi. Bak bak bak. Bir de ne kadar güzel değil mi? İnsanın dokunası geliyor. İşte böyle dikkat edeceğiz. Tabii bizi yiyemez. Bizim gücümüz yeter onu ayırmaya ama bu tip canlıların gücü yetmiyor. Güzel bir şekilde, güzel bir adaptasyonla kendi besinlerini bu şekilde de sağlayabiliyorlar. Peki, mükemmel. Arkadaşlar beslenmenin sonuna geldik. Ne dedik? Beslenmemize dikkat ediyoruz. Sağlıklı gıdalar yiyoruz. Oyunlara gelmiyoruz. Kendimize, her şeyden önce kendimize saygımız için dikkat edip beslenmemizde çok dikkatli oluyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.